Bir devir daha yakın zamanda sona erebilir. Spotify Türkiye'deki operasyonlarını sonlandırma ya da geçici olarak durdurma ihtimalini değerlendiriyor şu anda arkadaşlar. Bu gelişme Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu'nun Spotify'daki bazı içeriklerin dini ve milli değerlere aykırı olduğunu söyleyerek platformu hedef almasının ardından geldi. Sonrasında zaten biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı platform hakkında soruşturma başlattı. Kısa süre sonra Rekabet Kurulu da Spotify müzik piyasasındaki rekabet kurallarını ihlal edip etmediğini araştırmak üzere ayrı bir inceleme başlattığını duyurdu. Bu kurul Spotify'ın rakiplerini zor durumda bırakıp bırakmadığını ve içerik üreticilerine karşı ayrımcılık yapıp yapmadığını inceliyor. Sonrasında Spotify ise yaptığı açıklamada Türkiye'de sansüre karşı durduklarını, Rekabet Kurulu ile işbirliği yaptıklarını ve tüm faaliyetlerini yasalara uygun yürüttüklerini belirtiyor. Spotify ayrıca sadece 2024 yılında Türk müzik sektörüne 2 milyar TL'den fazla ödeme yaptıklarını, Türkiye Top 50 listesinin %90'ının yerli sanatçılardan oluştuğunu ve Türk sanatçıların küresel gelirlerinden büyük pay aldığını vurguladı. Yani evet, dedikleri gibi büyük bir döviz girişi de oluyor ülkemize Spotify sayesinde. Ama sonuca bakacak olursak Spotify çekilmek istiyor Türkiye'den. Yani evet, şu anda dünya üzerindeki en büyük dijital müzik platformlarından birisi Türkiye'deki baskılar yüzünden acaba biz buradan gitsek mi diye düşünmeye başlamış. Bu öyle hafife alınacak bir şey de değil. Bu sadece bir müzik uygulamasının gitmesi değil. Bu bir çağın kapanışı gibi bir şey aynı zamanda. Çünkü Spotify sadece müzik değil. Orası sanatçının özgürce kendini ifade edebildiği bir alan. Belki bazen kötü şarkılar çıkıyor. Belki anlamını çözemediğimiz sözler oluyor. Belki bazı şarkılar bize hiçbir şey katmıyor. Ama mesele o değil tamamen. Mesele o şarkıcının konuşabiliyor olması. Mesele herkesin istediği tarzı, düşünceyi, sesi, duyguyu paylaşabiliyor olması. Kimi rap yapıyor, kimi arabesk, kimi sisteme isyan ediyor ama özgür yazıyor sonuç olarak. Dijital dünya demek özgürlük demek. Bir ülke düşünün ki bu platforma da tahammülü kalmamış, kendi belirlediği kuralları herkesin önüne koyuyor. Ya benim istediğim gibi olursun ya da kapıyı gösteririm. Aynen bunu diyor yani <laughs> kısacası. Twitter'a yaptı, YouTube'a yaptı, TikTok'a yaptı, Discord'a yaptı, hepsine zamanında bunları yaptı. Şimdi sıra Spotify'da. Ama konu sadece Spotify değil. Bak, Roblox hala kapalı. Koskoca bir yıl geçti. Milyonlarca çocuk bu platformdan mahrum bırakıldı. Hiçbir net açıklama yapılmadan, hiçbir çözüm sunulmadan sessiz sedasız fişi çektiler. Ve bu arada insanlar ne yaptı? Uyutuldu, unutturuldu. Gündem değişti, başka konular servis edildi. Çocuklar başka oyunlara yönlendirildi ve Roblox öylece kaldı. Kapatıldı, üstü örtüldü. Şimdi Spotify'a da aynısı yapılmak isteniyor. Bugün Spotify, yarın başka bir şey. Hep aynı hikaye. Adım adım, sessizce, kimsenin tam olarak farkına varamadığı bir şekilde özgürlüğümüz elimizden alınıyor. Herkes o kadar hayatıyla meşgul ki kimse bunları fark etmiyor. Biz ise birer birer dijital dünyadan koparılıyoruz.
Bir zamanlar global dünyanın parçasıydık. Herkesle aynı anda içerik izlerdik. Aynı müzikleri dinlerdik. Aynı oyunları oynardık. Şimdi ne oldu? Sansürle, lisansla, cezayla, kısıtlamayla dijital bir hapishaneye tıkılıyoruz. Ve bu hapishanede içeriden bile sesimizi çıkarmamıza izin verilmiyor. Kısacası Kuzey Kore'ye dönüyoruz diyebiliriz yavaş yavaş. Dışarıdan gelen her platform tehlike, her içerik zararlı, her farklı ses yasak. Çünkü ne istiyorlar biliyor musun? Tek ses, tek görüntü, tek anlatı. Farklı olan her şey rahatsız ediyor. Ama gerçek şu ki sanat rahatsız eder, müzik bazen isyan eder, oyun bazen hayal kurdurur. İnsan bazen özgürce düşünmek ister ve işte tam bu noktada dijital platformlar devreye girer. Spotify, Roblox, Twitter, TikTok bunlar sadece uygulama değil. Bunlar şu anki çağın dili ve şu anki çağın bu dilini bizden almak istiyorlar. Sonra da dönüp soruyorlar. Gençler neden mutsuz? Neden herkes yurt dışına gitmek istiyor? Çünkü burada insanlar sadece ekonomik olarak değil, duygusal olarak da boğuluyor. Nefes alamıyoruz. Gülmek bile suç haline gelmişken elinde kalan 3-5 dijital özgürlüğün de gitmesi ne demek biliyor musun? Tam anlamıyla karanlık demek. Ve en tehlikelisi şu, bizi yavaş yavaş fark ettirmeden uyutuyorlar. Bir sabah uyanacağız ve fark edeceğiz ki YouTube yok, Spotify gitmiş, Twitter susturulmuş, Roblox unutulmuş ve biz de ne oldu, ne ara oldu diye şaşıracağız. Çünkü bu iş böyle bir günde olmuyor. Bu iş adım adım, sistematik bir şekilde yapılıyor. O yüzden şunu sormak lazım. Ne zaman dur diyeceğiz? Daha ne kadar sessiz kalacağız? Bugün Spotify giderse yarın senin sesin de gider. Çünkü bu sadece bir uygulama değil. Bu özgürlük demek. Şimdi bir de Spotify dinlemiyorum, iyi olmuş diyenlere gerçekten diyecek söz bulamıyorum. Bu olay sadece bir uygulamanın kapanması değil dostlar. Özgürlüğün elinden alınması. Bugün Spotify gider, sen aldırmazsın. Yarın sıra senin her gün kullandığın o uygulamaya gelir. O zaman da ama ben onu kullanıyordum desen de kimse dönüp bakmaz. Çünkü sen o gün başkasının kullandığı uygulamanın kapanışına, gidişine sessiz kalmıştın. Umarım Spotify böyle bir karar almaz ve ülkede en azından yasaklanan uygulamalar da bir an önce açılır. Çünkü gerçekten her gün yataktan kalktığımızda artık şu uygulamaya erişim engeli getirildi. Bu uygulama Türkiye'den çekilmek istiyor haberleriyle uyanmayız. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.